Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün oğlumla birlikte ve sizinle birlikte puf puf kabaran, dilim dilim ikram edilen ve gönüllerde taht kuracak güzel bir börek yapacağız ve bunu buzlukta nasıl saklayabiliriz onu anlatacağız. Hemen şu kabımı kenara alıp önce malzemelerimizi sayalım. Burada tamam, yoğurttan <laughs> başlayalım.
Bir tane yoğurdumuz var.
Arkadaşlar beş yemek kaşığı dolu dolu olacak şekilde yoğurdumuz var.
Yoğurt. Bir tane yumurtamız var. Bir tane yağımız var.
Bir çay bardağı sıvı yağımız, bir çay bardağı süt, bir şişe maden suyumuz.
Bir tane sütümüz. Suyumuz.
Burada yüz elli gram eritilmiş tereyağı ya da margarinimiz var.
Anne, anne. Azıcık içebilir miyim maden suyunu?
<laughs> Ya anneciğim o soğuk şu anda.
Hmm.
Ee, kabartma tozumuz olacak arkadaşlar. Burada da iki yüz elli gram e, benim ezmiş olduğum beyaz peynirim var. Orta yağlı beyaz peynir, maydanozla da karıştırdım. Ve ana malzememiz beş adet yufkamız olacak arkadaşlar.
Maydanoz. Yufka.
Hemen kabımıza alıyoruz. Hiç sizi yormayan, o kadar pratik ve o kadar güzel görünüyor ki.
Döküyoruz. O kadar güzel gözüküyor ki.
Hemen dökelim anneciğim.
Hemen yoğurdumuzu şöyle ilave edelim.
Yoğurdumuzu aldıktan sonra tabağımızda kalanı ziyan etmiyoruz tabii ki.
Evet. Şimdi kabartma tozu. Şimdi bu yağımız.
Yağımızı ekliyoruz. Erimiş tereyağımız.
Ama çok sıcak ya.
Evet, eridi çünkü sıcak anne. Yumurtamız var.
Sıcak o. Ben, ben döküyorum.
Evet, dök.
Dök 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 dök.
Evet.
Iy. Değişik oldu.
Yağımızı ekliyoruz.
Sıcak değil değil mi?
Değil.
Bu öbür yağdan.
Evet, sıvı yağı da ekledik. Bütün malzemelerimizi bir kapta birleştireceğiz arkadaşlar.
Sıvı yağ. Evet, süt.
Süt. Siz bu malzemeleri ekstra olarak peyniri değiştirebilirsiniz.
Süt.
Ekstra kaşar peyniri kullanabilirsiniz.
E, maden suyumuz.
Maden suyumuzu da ekledikten sonra öncesinde bir çırpıyorum.
Iy. Bence bunun başlığına ne yazalım biliyor musunuz? Maden sulu börek.
Evet, maden suyu da koyuyoruz çünkü anneciğim. Puf puf kabaracak.
Uf.
Artık peynirimizi ekliyoruz. Tut anneciğim.
Peynir ve yufka.
Evet.
Peynir ve yufka.
Yani alışılagelmiş böreklerin dışında ama e, görüntüsüyle farklı ama bir o kadar da basit olacak sizin için.
Kabartma tozumuz da var.
Emin olun bütün börekleri böyle yapacaksınız bundan sonra.
Kabartma tozunu ne zaman ekleyeceğiz?
Dök kabartma tozunu da dök anneciğim.
Sen karıştır sen.
Bütün malzemelerimizi güzelce ekledikten sonra kabartma tozunu da ekliyoruz.
Şöyle.
Sizin de böyle minik elleriniz varsa böyle bal kokulu, onlarla birlikte de yapabilirsiniz arkadaşlar. Oğlum benim en büyük yardımcım mutfakta. Birlikte çok eğleniyoruz değil mi?
Bitti. Bitti.
Alalım. Bakın sonuna kadar da ziyan olmasın. Evet, hepsini güzel bir şekilde, homojen bir şekilde karıştırıyorum. Sonra da yufkalarımıza şekil vermek için dönüyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ilk yufkamı serdim. Artık bu yapmış olduğum harçtan böyle eşit bir şekilde bunu beş parçada kullanacağız arkadaşlar.
Canım çekti.
beş yufkamızın beşini de üst üste sereceğiz. O yüzden de iç harcımızı beş parçaya göz kararı bölerek bütün yufkamıza dağıtıyorum eşit bir şekilde.
Ben de bir, bir tane yedim.
Böyle her yerine gelmesini sağlarsak çok daha lezzetli olacaktır. Çünkü her yerinden aynı lezzete ulaşmak istiyoruz.
Evet.
Şöyle bakın her yerine eşit bir şekilde yayıyorum.
Bence buna like atın.
İlk katımıza iç harcımızdan tamamen her yere eşit şekilde gelecek şekilde serdim.
Evet. Üstüne bir tane daha.
Arkadaşlar benim yufkam biraz e, dağılıyor, çabuk yırtılıyor.
Yırtık.
Onun için yırtılanları da ara kat yapıyorum ki size de fikir olsun diye. Dışındaki sağlam olduğu sürece ara katlardakilerin nasıl olduğu çok da önemli değil. Siz de böyle bir yufkayla karşılaşırsanız şansınızdan siz de böyle değerlendirebilirsiniz. Yani böyle yırtılan yufkalar için de gerçekten ideal bir tarif. Şimdi bunu da böyle yaptıktan sonra, evet önemli değil anneciğim, zaten onu rulo yapacağız.
Kapanmadı. Nasıl önemli değil ya?
Yine aynı şekilde bu kata da eşit bir şekilde bütün iç harcımdan dağıtıyorum ve beş katın beşine de aynı işlemi uyguluyorum arkadaşlar.
Hmm. Zaten beş.
Arkadaşlar beşinci katımızı da koyduktan sonra kalan sosumun sonunu da tamamen yaydım. Bakın böyle şuradan kenarından bir parça attırdım. Şöyle iki kenarını da bıraktım ki kenarları da çok ince kalmasın ve düzgün bir şekilde kesebilelim diye. Küçük küçük katladım, çok fazla değil, sadece o kenar kısmını götürebilmek adına. Şimdi çok fazla sıkmadan ve dağıtmadan gevşek bir şekilde şöyle saracağım arkadaşlar. Dediğim gibi ben biraz yufkanın azizliğine uğradım açıkçası. Ee, ama siz böyle daha güzel, daha taze bir yufka alırsanız çok daha kolay olacaktır işiniz. En azından yırtılmayacaktır. Ama yine de piştiği zaman sonuç aynı olacak. Ben bu şekilde bunu sarıyorum. Sonrasında ortadan ikiye kesip bir saat kadar dolapta dinlendireceğim. Kesilebilir duruma geldiğinde bu ilk yumuşak hali geçtikten sonra da artık dilimleyip buzluğa atma aşamasına geçeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar böreklerim yaklaşık bir saat boyunca dolapta durduktan sonra artık böyle kesilebilir duruma geldiler. Bakın artık çok fazla donmadı ama bir toparlandı, kendine geldi. Artık dilimleyebiliriz. Ben tepsiye donduracağım için, buzluğa atacağım için size de nasıl yaptığımı birebir göstereceğim. Şöyle bir tepsiye buzdolabı poşetini açtım arkadaşlar, böyle bakın. Hatta bir dilimini de kestim. Birbirine değmeyecek şekilde düzenleyeceğiz. Şöyle iki parmak kalınlığında yaklaşık iki santim kadar kalınlıkta kesiyoruz böreğimizi. Ve bakın katman katman da görünüyor arkadaşlar. Bunu bu şekilde donduracağız, buzluğa atacağız. İstediğiniz zaman çıkarırsınız. Bu haliyle donduğu için zaten bu haliyle kalacak.
İstediğimiz zaman çıkaracağız. Bir tane yumurtanın içine bir kaşık yoğurt koyup karıştırıp ondan sonra yüzüne de sürdüğümüz zaman mis gibi çıtır çıtır pufur pufur tazecik böreklerimiz olacak arkadaşlar. Bu şekilde kesip bitiriyoruz. Ee, böreklerimizi donduracağız arkadaşlar. Bu şekilde bir gün iki gün e, difrizde don, dolap, dolabın en dondurucu gözünde kalsın. Sonrasında zaten tamamen donacaktır. Birbirine değmediği için de rahatlıkla poşetlersiniz. Hiçbir şekilde birbirine yapışma yapmayacaktır. Sonrasında da dediğim gibi çıkarırsınız. Önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında üzerine yumurta yoğurt karışımını da sürüp nar gibi kızartır, pufur pufur tazecik börekler olur inşallah diye düşünüyorum. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum. Ayrıca küçük bir dipnot, bu böreğimi pişirirken de ekstra bir video olarak bunu mutlaka size çekeceğim. Lütfen takipte kalın. Mis kokulu mutfağımdan herkese sevgilerle. Hoşça kalın.